Evet değerli 5.0 izleyicileri, bugün yine teknolojinin önemli bir sahada kullanımını konuşacağız sizinle. Havacılık ve ulaşım sektörünü konuşacağız. Orada teknolojinin geldiği noktayı anlayacağız. Elbette ki bunun için de Türkiye'nin en önemli ulaşım kavşaklarından birisinin yöneticisi var misafirimiz Sayın Ersin İnankul. Ersin Bey, İGA İstanbul Havalimanı'nın dijital hizmetler ve ticaretten sorumlu genel müdür yardımcısı. Ersin Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ersin Bey biraz tabii ki az sonra teknolojinin detaylarına gireceğiz ama önce yönettiğiniz ve sorumlu olduğunuz şu İstanbul Havalimanı'nın biraz cesametini, büyüklüğünü anlayalım istiyorum. Oradaki sayıları konuşalım. Hem genel anlamda hem de teknolojik altyapı anlamında. Ne kadar büyük bir yerden bahsediyoruz?
Evet. Aslında havalimanımız hep 2015'ten beri söylediğimiz gibi dünyanın en büyük terminal binası olma iddiasıyla yola çıktı. Şu anda tek çatı altında 1.4 milyon metrekareyle dünyanın en büyük havalimanı terminal binasına sahibiz. 3 pistimizle beraber 143 köprü ve 564 check-in adasıyla dünyanın en büyük terminal binası bize ait. Fakat tabii biz büyüklükle övünmüyoruz. Çünkü bunun bir büyüğü yapılabilir. Önümüzdeki dönemde daha büyük bir havalimanı yapılabilir. Biz hep teknolojik olarak daha nasıl ileriye gidebiliriz? Daha akıllı bir havalimanı nasıl konumlandırabiliriz? Onun mücadelesini veriyoruz. IT büyüklüklerine gelince, bilişim büyüklüklerine, havalimanında toplam 105 bin port var. Yani neredeyse ortalama bir şehirden, şehirdeki ADSL ya da fiber kullanıcısından daha fazla bir network portunu yönetiyoruz.
Yani 105 bin cihaz ya da sistem bağlı. Uç nokta sayısı 105 bin.
Bağlı demek. 105 bin uç noktamız var. 3000'e yakın serverımız var. Kendimize ait bir veri merkezimiz var. 4000 metrekare büyüklüğünde. Bu veri merkezinin içerisinde 3000'e yakın sunucumuz var. Toplamda 3250'ye yakın yolcularımızı bilgilendirdiğimiz FIDS dediğimiz sistemin monitörleri var. Bu ekranlar reklam ekranlarıyla beraber toplamda 4000'i buluyor. 4000 kadar bir rakamı buluyor. Yine tabii kablolama tarafına gelince 4500 kilometreye yakın, yani işte buradan Delhi'ye kadar filan bir bakır kablolamamız var. 2000 kilometreye yakında bir fiber optik kablolama yapmış bulunuyoruz. Tabii kablolamanın dışında bizim için wireless de çok önemli. Yani kablosuz network de çok önemsiyoruz. Birkaç tane Kablosuz altyapımız var. Wi-Fi için kullandığımız access point sayısı 2250 civarında. Aktif cihaz sayımız 5000'e yakın. Yani bizim toplamda kullandığımız aktif cihaz sayısı havalimanında 5000'in üzerinde. Tabii bu büyüklükler hakikaten bir mega bina büyüklükleri. Bu havalimanının aslında ne kadar akıllı olduğunun da bir göstergesi. Ve artarak devam ediyor. Çünkü proje devam ediyor. Şu anda biliyorsunuz 3. pistimizi açtık. Orada da yine IT olarak bir sürü geliştirmelerimiz oldu. Projenin ikinci fazları devam edecek. Binalarımız devam ediyor. Onların da yine altyapı yatırımları da büyüyerek devam ediyor. Ben 105 bin dedim ama belki bugün o sayı 300-500 eklenmiş olabilir. Bu artarak devam edecek. Tabii biz bütün bu altyapıyı sadece havalimanımızı işletmek için kurmadık. Yani biz oradaki bütün paydaşlarımızla da bu altyapı üzerinden bir hizmet sağlıyoruz. Hava yollarına, gümrüğe, polise, diğer mağazalarımızın hepsine IT olarak orada İST Bilişim Sistemi şirketimiz üzerinden bir hizmet sağlıyoruz. Bütün bu altyapıyı onların da kullanımına açmış bulunmaktayız. Kablosuzun dışında tabii ilkleri yaşadığımız bir bina bu. 5G altyapısı olarak belki de Türkiye'nin ilk hazır binası.
Biraz şöyle o zaman ben açayım konuyu 5G dediğiniz için. Şimdi malum Endüstri 4.0 kavramının içerisine giren pek çok şey var. Bunlardan bir tanesi 5G.
Doğru.
Ama bunun yanında işte büyük veri, yapay zeka, blockchain, IoT, nesnelerin interneti gibi pek çok kavram var. Biraz bu yeni teknolojilerin nasıl kullanıldığını o halde dinleyelim sizden 5G ile birlikte.
Evet. 5G tarafına yatırımı 3 yıl önce yapmıştık. Yani 5G'nin ilk böyle lansmanlarının yapıldığı, aktif ya da pasif cihazları nasıl konumlandıracağı ve dizayn çalışmalarının yapılacağı durumda aslında biz 5G'nin altyapısını 3 operatörle beraber oturup masaya tek bir altyapıdan 3 operatörü besleyebileceğimiz şekilde bir altyapı çalışmasını yapmıştık. Bugün gelinen noktada artık özellikle havalimanımızın gidiş katının belli bölgelerinde 5G sinyalini biz test edebiliyoruz. Belli bölgelerde bunu yaygınlaştırmayı da başardık. Regülatif olarak o taraftaki lisans konuları çözüldüğü anda biz havalimanımızın her noktasında yolcularımıza 5G hizmetini veriyor olacağız. Biz kendi yaptığımız testlerde ki 5G telefonlar da biliyorsunuz piyasada çok az, henüz daha çok fazla yaygınlaşmadı. 5G telefonlarla yaptığımız testlerde 1.8-1.9 gigabit interneti hissettik. Bu hakikaten çok yüksek oranlar. Tabii bizim için orada havalimanının içerisindeki uygulamalara hızdan ziyade biraz da gecikme çok kritik ve önemli. Çünkü bir sürü yenilikçi projeyle uğraşıyoruz. Bunların altyapısının 5G olması bizim için kritik.
Tabii 5G'nin en ciddi avantajlarından bir tanesi bu gecikmenin ciddi anlamda düşmüş olması tabii.
Ciddi anlamda sıfıra yakın olması.
Evet, evet.
İşte otonom araç gibi ya da personel takibi ya da ekipman takibi gibi bütün bu aktiviteleri 5G network üzerinden yapmayı planlıyoruz. Tabii 5G'nin dışında IoT tarafında da, yani nesnelerin internet tarafında da çok büyük bir yatırımımız var. IoT sektörü biliyorsunuz 6.2 trilyon dolara ulaştı. Şu anda 8.1 milyar insan olması hedefleniyor 2025'teki planlama. 2025'te 8.1 milyar insana karşılık 25 milyar birbirine bağlı cihaz olacak. Neredeyse 3 katı. Yani cihazlar insanların 3 katı popülasyona ulaşacak. Havalimanında da tabii biz bu altyapıyı şu anda kurmuş bulunuyoruz. Biz yerli firmayla beraber kendi gateway'imizi ve kendi sensörlerimizi oluşturduk. 15 bin üzerinde sensör var havalimanında. Otoparkta konumlandırılmış durumda. Mağazalarımızda var bunlar. İçerideki navigasyon hizmetini verebilmek için bu sensörleri konumlandırdık. IoT anlamında apronda bir takım aktiviteleri takip edebilmek için yine bu sensör network'ünden yararlanıyoruz. Tabii bizim de önümüzde bütün bu yıkıcı teknolojilerden yararlanmak var. Büyük veriyi çok yoğun bir şekilde kullanıyoruz. 3000'e yakın sistemden bahsettim. Şu anda 150 milyon satıra yakın veri biriktirmiş durumdayız. Açıldığımızdan beri. 2 yıla yaklaştı. 2 yıla geçti. Bu veri bizim için çok önemli. Çünkü bu veriyi kullanarak müşteri memnuniyetini arttırmayı hedefliyoruz. Bu veriyi tabii ki konvansiyonel sistemlerle yönetmeniz çok zor. Yapay zeka algoritmalarını kullanıyoruz. Orada 2-3 tane üniversiteyle ortak çalıştığımız yapay zeka projemiz var. Bu yapay zeka uygulamalarıyla beraber havalimanındaki kısıtlı kaynakları en verimli nasıl kullanırız? Bu kaynaklara personel atamalarını nasıl yaparız? Havalimanındaki yoğunlukları nasıl yönetiriz? Ya da bizim için çok kritik olan MCT dediğimiz, yani yolcunun transferini yaptığı sürenin optimize edilmesi için bu yapay zeka algoritmalarını kullanmaya çalışıyoruz. Bir diğer bahsettiğiniz teknolojiden bir tanesi yine bir Galatasaray Üniversitesi ile yürüttüğümüz otonom araç projesi. Bu aracın ilk prototipini 2 yıl önce dışarıda çalıştırmayı başarmıştık. Şimdi içeride buggy'lerimizi otonoma çevirmeye çalışıyoruz. Orada işte Hexagon, Galatasaray Üniversitesi ve bizim ortak bir çalışmamız var. Bunun IT bacağı, yani yazılım geliştirme bacağı tamamlanmış durumda. Biz şu anda işte 5G ile onu nasıl ilişkilendiririz ve 5G network'ü üzerinden uzaktan izleme veya kontrolle ya da bir acil durumda müdahaleyi nasıl yaparız gibi korelasyonları şu anda deniyoruz. Havalimanı teknolojik bir havalimanı. Her yerinde var bu. Özellikle yolcuyu mobiliteyle yakalamak bizim en büyük hedefimiz. Bir kendimize ait bir mobil uygulamamız var. İstanbul Havalimanı uygulaması. Şu anda 700 bin kişi tarafından download edilmiş durumda. Dünyada ilk 5'teyiz bu anlamda. Bu mobil uygulama üzerinden yolcuyu evinden yakalamak istiyoruz. Home to gate diye söylediğimiz işte kapıda, evden kapıya diye bir konsept geliştirdik.
İnsanlar evinden uçuşunu seçsin ve hangi gate'de, hangi check-in'den ya da hangi otoparkın hangi slotuna aracını koyabileceğini ve uçağına ne zaman bineceğini ta evinden öğrensin istiyoruz. Hatta trafikle, Google'la yaptığımız bir ortak çalışmayla havalimanına en kısa yoldan nasıl geleceğini de ona öneriyoruz. Yolda olabilecek uçuşu ile ilgili bütün bilgilendirmeyi daha o yolda havalimanımıza ulaşırken veriyoruz. Gecikmeler olabilir, değişmeler olabilir, kapı veya check-in değişmeler olabilir. Bütün bunları dinamik olarak yolcularımıza ulaştırıyoruz. Yolcularımız yine mobil uygulama üzerinden havalimanına geldiklerinde navigasyon hizmetinden de yararlanabiliyorlar. Yani mobil uygulama üzerinden işte check-in'ler nerelerde, alışveriş noktaları nerelerde ya da kapıya nasıl giderim gibi içeride bu uygulamalardan.
Kapalı alan navigasyonundan bahsediyoruz o zaman, değil mi?
Evet, indoor navigasyonumuz.
Aynı yollardaki navigasyonun terminal içerisinde, terminal binası içerisinde yapılmasından bahsediyoruz.
Evet, Bluetooth network ile yaptığımız bir çalışmayla şu anda havalimanındaki bütün noktaları bizim mobil uygulama üzerinden kapalı alandaki navigasyonla yönlendirebiliyoruz.
Peki şimdi tabii mobil teknolojilerde de anladığım kadarıyla ciddi çalışmalar var, yapılmış, devam ediyor. Arkada 150 milyon satır dediniz zannediyorum, ciddi bir veri var. Büyük veri büyük dert demek.
Evet.
Sadece yönetim ve bunları saklama anlamında değil, bir taraftan da güvenlik anlamında da. Şimdi bu kadar çok insanın ziyaret ettiği, bu kadar çok sistemin çalıştığı, bu kadar uç noktanın olduğu bir yerde bilişim güvenliği çok daha kritik. Çünkü malumunuz artık siber tehditler bütün iş hayatını durdurma noktasında etkileyebiliyor. Fakat bazı alanlarda iş hayatının durması o kadar kritik olmazken bazı yerlerde, havaalanı gibi bir yerde sistemlerin durması, hatırlayın zaman zaman işte örnek olsun diye söylüyorum, pasaport sisteminde bir arıza gelir, kilometrelerce kuyruk oluşur bir anda.
Doğru.
Yani 10 dakika kesilmesi yeter. Havaalanı gibi kritik bir yerde bu kesintilerin önüne geçmek için hem siber saldırılar açısından hem de başka anlamlarda ne gibi tedbirler alıyorsunuz? Bu güvenliği nasıl sağlıyorsunuz?
Çok güzel özetlediniz. Havalimanları aslında belki de dünyadaki 7/24 hiç durmadan çalışması gereken en önemli binalardan bir tanesi. Bizim çünkü 22 saat, 23 saati bulan hiç boşluğumuzun olmadığı, bazen IT birimlerimizin böyle kesinti almakta bile zorlandığı bir slot yapımız var. Yani bizim havalimanımızda aslında her saat uçuş var. Ve 7/24 bu uçuşların yönetilmesi ve bütün sistemlerin ayakta durması gerekiyor. Toplamda 72'ye yakın sistem ve bunların birbirine 101'e yakın bağlantısından bahsediyoruz. Çünkü bu bir akıllı havalimanı. Yani uçak piste teker koyduğu anda bize bilgisinin otomatik olarak sistemlere aktığı, uçak gelip parklanma ya da herhangi bir hizmet aldığı anda faturaya kadar giden bütün sürecin otomatize ettiğimiz bir içeride bir robotik proses otomasyonumuz var.
Şimdi böyle bir yapıyı ayakta tutmak için tabii ki öncelikle biz yedekliliği esas aldık. Yani havalimanımızın birebir yedeği olan bir veri merkezimiz var. Bu Tier 3 sertifikasını almış 4000 metrekare kendine ait bir bina. Havalimanımızdan 2,5-3 kilometre mesafede bulunuyor. Havalimanımızdaki bütün sistemlerin birebir yedeği aslında veri merkezimizde var. Yani Allah korusun havalimanımızda olabilecek bir problem anında biz veri merkezimiz üzerinden operasyona devam edebiliyoruz. Bu networksel anlamda da server ya da fiziksel uygulamalar anlamında da geçerli. Tabii siber güvenlik bizim için de çok önemli bir gündem maddesi. Özellikle Ulaştırma Bakanlığımızın yaptığı çalışmaların bir parçasıyız. Biz aslında kritik tesislerden bir tanesiyiz. Bu anlamda biz 2017 itibariyle kendi siber güvenlik operasyon ekibimizi kurmuş ki 19 kişiden oluşur bunlar. Ve işte biz bunlara beyaz şapkalı hackerlar diyoruz. Bu ekip 7/24 havalimanımızda görev yapıyor. Bu ekibin görevi havalimanındaki dışarıdan ya da içeriden olabilecek bütün anormal durumları 7/24 izleyip, raporlayıp aksiyon almak. Bu uygulamalar yurt dışında bir havalimanı için ilk defa uygulanmış bir zero day de olabilir. Yani bir uygulama, bir zararlı yazılım yazılmıştır. Dünyadaki bir havalimanını vurmuştur ve dünyaya yayılmaya başlamıştır. Bunun da anında bilgisini almak hedefimiz. Bu en önemli konu. Olabilecek bütün saldırılar, içeriden olabilecek tehditler, dışarıdan olabilecek tehditlerde ekibimiz ne yapacağının prosedürel olarak biliyor ve o önünde dokümante edilmiş durumda. Bu ekipler tabii önemli de görevler yapıyorlar. Bu anlamda biz bunu hizmet olarak bütün paydaşlarımıza da sunuyoruz. Yani sadece İGA olarak İstanbul Havalimanı değil, oradaki hediyelik eşyacıdan hava yollarına, gümrükten, polisten, bütün Mülki İdare Amirliği'ne kadar bütün oradaki paydaşlarımızı da korumak için kendi siber güvenlik kalkanımızın altında bir hizmet olarak bunu havalimanına sunuyoruz. O anlamda benim tabii siber güvenlikte %100 güvenlik diye hiçbir zaman olmaz. İçerideki tehditler bazen dışarıdan daha büyük hale de gelebiliyor. Ama onları da otokontrol edebilecek bütün önlemleri şu anda almış durumdayız. Bunun bir tık ötesi uluslararası bütün siber güvenlik ajanslarıyla da entegre halindeyiz. Biz onlara bilgi gönderiyoruz, onlar da bize bilgi gönderiyor. Ayrıca Ulaştırma Bakanlığımızın USOME'siyle de yine entegre halde çalışıyoruz.
Peki şimdi siber taraftaki hastalıkları konuştuk. Bir de gerçek hayatta insanları hasta eden özel bir süreçten geçiyoruz. Özel bir dönemden geçiyoruz. Covid-19 sürecinden. Tabii Covid-19 pek çok sektörü olumsuz yönde etkiledi. Bir tanesi de taşımacılık ve tabii ki havalimanları bundan çok etkilendi. Başta sizin havalimanınız olarak olmak üzere genel olarak havacılıkta ne gibi tedbirler alındı? Biraz onları da konuşalım istiyorum. Teknoloji özellikle bu anlamda nasıl kullanıldı Covid'le mücadelede sizin havalimanınızda?
Evet, yani biz Biliyorsunuz millet olarak da çok hızlı adapte olabilen, çok hızlı hareket edebilen bir milletiz. Biz şirket olarak da sanki böyle bir IT şirketi gibi agile yöntemleri, hızlı aksiyon alma yöntemlerini hızlı uygulayabilen bir şirketiz. Hakikaten çok hızlı aksiyon aldık. Yani havacılık dünyadaki havayolu sektörünü dijitalleştirdi. Bir dönüşüm yaşattı. Yani çok değişik. Biz Mart 18 itibariyle evlere kapandık. Evlere kapandığımızda aslında çalışmaya devam ettik. Çünkü uzaktan bağlantı sistemlerimiz hazırdı. Oradaki herkesin VPN'le şirkete ulaşıp bütün işlerini yapabilecek altyapısı hazırdı. Maillerini alıp verebiliyorlardı. ERP sistemi üzerinden taleplerini onaylayabiliyorlardı. Aslında herkes evinden, ofiste gibi çalıştı, toplantılarını yaptı ve süreci yürüttü. Biz de o arada üst yönetim olarak havalimanındaki bütün önlemleri tartışmaya başladık. Ve aslında bir dizi önlemle dünyadaki birkaç ilki de gerçekleştirme fırsatı bulduk. İşte ACI'nin havalimanı sertifikasını, yani güvenli havalimanı sertifikasını alan dünyadaki ilk havalimanıyız. Tabii bu bir takım önlemler zinciriyle oldu. Biz yine mobil uygulama üzerinden yeni normallerle ilgili yolcularımıza devamlı bilgilendirmelerde bulunduk. İşte maskesiz gelmemeleri gerektiğini, girişte muhakkak biletlerinin sorgulanacağını, yolcu yakınlarının artık havalimanına alınmayacağını gibi bir takım stratejik ve kritik bilgileri onlara verdik. Yolcu havalimanımıza geldikten sonra biz onu aslında ilk girişte termal kamerayla karşılıyoruz. Termal kamerayla onların vücut ısılarını ölçüyoruz. Bunu toplu yapan kasklarımız da var. Bir hijyen ekibi kurduk. Bu hijyen ekibi 95 kişi. Bu da dünyadaki ilklerden bir tanesidir. Hijyen ekibi 7/24 sadece havalimanındaki Covid önlemlerini ve bunların paydaşlar tarafından uygulanıp uygulanmadığını kontrol ediyor. Hijyen ekibinde işte Robocop dediğimiz bu kasklarla beraber 10-15 kişinin ateşini aynı anda ölçüp o bilgileri alabilecek seviyede arkadaşlarımız var. Bunlar skuterlarla geziyorlar. Havalimanının içerisindeki bütün yolcuları izliyorlar ve bu veriyi bir merkeze gönderiyorlar. Bizim Airport merkezimize gönderiyorlar. Terminal operasyon merkezimize. Ve o merkezden aslında içerideki önlemler kontrol edilmiş oluyor. Her yere hijyen otomasyonları koyduk. Otomatları koyduk. Her yerde el dezenfektanları var. Yine paspaslarımız var. Dezenfektan paspaslarımız var. Girişte ve çıkışta bunları yolcularımız hissetmese de kullanıyor. Bir yine ilklerden bir tanesi. Tabii bagajlar da bizim için kritik. Bagajlarımızın koruması için X-ray'lerimizin önüne UV makinaları bir yerli firmayla dizayn ettik. Çok hızlı bir şekilde bakın dizayn ettik.
Sertifikasını aldık, koyduk ve uygulamaya koyduk ve çalışıyor şu anda.
Ve uygulamaya koydunuz.
Bütün bagajları aslında X-ray'e girmeden önce artık yolcularımız o bizim o ultraviyole makinesinden geçirerek havalimanının içerisine giriyor. Ya biz havalimanındaki önlemleri 7/24 izleyerek aslında teknolojinin de çok büyük yardımıyla, çünkü yoğunlukları da çok yoğun bir şekilde takip ediyoruz. İşte check-in'deki yoğunluklar, girişteki kuyruklanmalar, kapıdaki kuyruklanmaları da yine hem kameralarla hem de wireless network üzerinden çok yoğun bir şekilde izleyerek önlemleri aldığımızı düşünüyoruz. Ki aldığımız 3-4 tane uluslararası sertifika bunu bize ispatlıyor.
Peki şimdi tabii bugünü konuşuyoruz ama bunu geleceğe dair de biraz sohbet edelim istiyorum. Programımızın genelde son bölümünü buna ayırıyoruz. Şimdi bugün 19'u olan bir şeyin yarın 20'si çıkar. Yani Covid-19 diye bir şey varsa yarın Covid-20 çıkacak belki. Ama gördüğüm kadarıyla buna en hızlı aksiyon alınan yerlerden bir tanesi de havalimanları ve sizin havalimanınız.
Evet.
Şimdi gelecekte ulaşım da elbette şekillenecek. İşte bilmiyorum öyle bir sınıflandırma var mı ama endüstride hani malum 1.0, 2.0, 3.0 ve şimdi bahsedilen 4.0 çağını yaşıyoruz. Ulaşımda da belki ilk binek hayvanlar kullanılırken ona 1.0 dersek tekerlek icat edildi 2.0 gibi süreçleri götürebiliriz. Diyelim ki bugün yaşadığımızda ulaşım 4.0 ya da havacılık 4.0. İleride 10 yıl, 20 yıl, 50 yıl bilmiyorum ne zaman sonra ama bir şeye de havacılık 5.0 ya da endüstri 5.0 diyeceğiz. Sizce ulaşım, havacılık sektörü geleceği nasıl şekillenecek? İnsanlar nasıl bir seyahat deneyimi yaşayacaklar?
Evet. Aslında bu seyahat deneyimi insanların biraz kullanım alışkanlıklarıyla da ilgili. Yani şu an 2020 verisine göre 7.7 milyar insan 35 zettabyte civarında bir veri üretiyor. Bunun 2025 tahmini 5 katı. Yani 175 zettabyte'a çıkıyor olması. Yani 35 zettabyte demek buradan Ay'a kadar DVD'ler vardı hatırlarsanız eskiden.
Evet, evet.
O veriyi DVD'lere yazsak dünyadan Ay'a kadar bir mesafe oluyor. Tabii bu tüketim, bu verideki tüketim her şeyi etkiliyor. İşte yapay zekayı, yapay zeka chipsetlerini, büyük veriyi anlamlandırmayı, IoT networklerinin büyüklüklerini. Biz de ülke olarak aslında teknolojiye çok hızlı adapte olabilen bir ülkeyiz. Dünya ortalamalarında Türkiye'nin internet kullanım oranı ortalama 4 saat. Dünyanın 3.2 saat. Sosyal medyada zaman geçirme oranı Türkiye'nin 2.55 dakika, dünyanın ortalaması 2.24 dakika. Biz aslında internette çok zaman harcıyoruz, sosyal medyada çok zaman harcıyoruz, teknolojiye çok meraklıyız. İşte yeni elektronik, yeni cihazların, telefonların penetrasyonları, ülkeye girişleri, işte dronların, yeni cihazların kullanımı çok inanılmaz seviyelerde. Ben özellikle bu teknoloji kırılımın işte yapay zekayla, IoT ile, bu yeni chipsetlerle beraber çok farklı yerlere evrileceğini düşünüyorum. Tabii ki havacılık da bundan çok büyük etkilenecek. Tabii bu verinin artışı havacılığı da büyük etkileyecek.
Ben havacılığın 5.0'ını birazcık özellikle uzay seyahatinde görüyorum. Yani şu anda işte balonlarla, Microsoft'un yatırımlarıyla, işte Facebook'un yatırımlarıyla, Elon Musk'ın yatırımlarıyla beraber bir kere globalde, dünyada şimdi biliyorsunuz bir sürü uydu var. Uydu çöplüğüne de döndü dünya. Bu verinin iletimi alınması, işletilmesiyle ilgili her ülkenin veya özel şirketlerin uyduları var. Bu uyduların birbiriyle bağlantılı olduğu ve bunlardan internetin dağıtıldığı bir yeni bir dünya düzeni geliyor. İşte Facebook'un uçağı var. Şu anda dünyada internetin bulunmadığı Afrika ülkelerinde oradan internet dağıtmaya çalışıyor. Elon Musk'ın 5000'e yakın satellite'ı birbirine bağlayarak internet dağıtma planı var. Microsoft'un uzay seyahati ile ilgili ilk biletlerini satmaya başladı. 2023-2024 hedefi 35 kilometre atmosferin üzerine çıkıp insanları orada dünyayı bir seyir ettirip geri aşağı dönebilme ile ilgili projeleri var. Yani havacılık sektörü Covid ile beraber şu anda zor dönemler geçiriyor ama ben geleceğinin hep bir parlak olacağını düşünüyorum. Uçan araçlar için belki önümüzde zaman var, regülatif olarak da zaman var. Çünkü çok fazla prototip var uçan araçlarla beraber. Çünkü dronlardaki stabilite problemleri çözülmeye başlandı. Ağır yükleri kaldırabilir hale geldiler artık. Uçan araçlar için de belki bir takım regülasyonlar çözecek ve önümüzdeki 10 yıl içerisinde onları da göreceğiz ama ben özellikle uzay seyahati ve işte atmosferin etrafındaki turlarla ilgili havacılığın 5.0'ının oraya gideceğini düşünüyorum.
Yani bireysel seyahat ya da bireysel uçan araçlar için biraz daha vakit var anladığım kadarıyla.
Biraz daha vakit var diye düşünüyorum.
Daha toplu seyahatler yine öne çıkacak sizce.
Toplu seyahatler önümüze çıkacak.
Ama şöyle bir risk de görmüyor musunuz sona doğru? Hani şu uzaydaki uydu çöplüğünden vesaireden bahsetmiştik. Bu kadar zettabyte'lara ulaşan veriler vesaireler, bilgi çöplüğü diye bir şeyin oluşmasından endişe ediyor musunuz?
Kesinlikle. Özellikle sosyal medyada o yani günde işte oluşan verinin %60, %64'ü gerçek dışı veri. Ve bu da çok tehlikeli bir yere gidiyor. Yani aslında siz gerçekten internet üzerinden bir konu hakkında araştırma yapmaya çalıştığınızda çok güvendiğiniz kaynakların bile hatalı olduğunu görüyorsunuz. Aslında bu anlamda bir veri kirliliği özellikle sosyal medya ile beraber ve yaygınlaşmasıyla beraber oluşmuş durumda. Ama bunun da son kullanıcı tarafından seçicilikle ayrıştırılabileceğini düşünüyorum. Yani bir veriye ulaşmak için artık elimizde 10 sene, 15 sene önce dial-up'larla internete bağlanmaya çalıştığımız dünyada 3-4 kaynak varken şimdi aynı konuyla ilgili 20 kaynağa ulaşabiliyoruz. Artık son kullanıcı bunu alacak ve bu 20 kaynaktan hangisinin doğru olduğunu ve hangisini kullanması gerektiğini kendi seçebilecek. En azından böyle bir lüksümüz oluştu. Ama veri kirliliğine ben de katılıyorum.
Ben biraz şöyle de değerlendiriyorum.
Sona gelmişken o fikrimi de paylaşmış olayım sizinle. Evsel atıklarla ilgili malumunuz bir geri dönüşüm meselesi var. İşe yarar hale getirilmesi meselesi var. Ben özellikle dijital çöplüğün mutlaka bir geri dönüşümden geçerek gerçekten işe yarar hale gelmesi ve artık kullanılamayacak olanlarının elimine edilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Dolayısıyla orada bir dijital geri dönüşüm hamlesinin başlaması gerektiğini düşünenlerdenim. Aksi takdirde o kadar çok ve kirli bilgi var ki bunlar arasında boğuluyorsunuz. Doğru bilgiye ulaşmanız çok zorlaşıyor. Faydasız bir çöplüğe doğru gidiyor. Belki de dijital dünyanın yaşayacağı en büyük kaoslardan bir tanesi o. İşte buradan aya kadar ulaşan verinin bir şekilde rehabilite edilmesi, gerçekten kullanılabilir hale gelmesi, yani bir geri dönüşümden geçmesi ve tekrar insanlığın faydasına sunulması olacak diye düşünüyorum. Ersin Bey, çok teşekkür ediyorum. Bugün sizinle ulaşımın elbette havacılık özelinde geleceğini, bugününü ve geleceğini konuştuk. Yapılanları dinledik. Hakikaten inanılmaz işlerin başarıldığını görmek gurur veriyor insana. Özellikle Türkiye'deki genç kardeşlerimizin bizim gerçekten yapabileceğimize inanmaları açısından güzel örnekler bunlar. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli 5.0 izleyicileri, bugün sizlerle çok özel bir teknolojik alanı konuştuk. Bunun için de çok özel bir misafirim vardı. Sayın Ersin İnankul, İGA İstanbul Havalimanı Dijital Hizmetler ve Ticaretten Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı. Başka bir 5.0'da yine teknolojinin özel bir alanını konuşmak üzere hepinize iyi günler diliyorum.